Herkes Muhammed Yakut öldü mü öldürüldü mü diye soruyor. Ben ise Muhammed Yakut gerçekten öldü mü yoksa yaşıyor mu diye soruyorum. Neden böyle soruyorum? Haber kaynaklarına göre Muhammed Yakut bir restoranda kalp krizi geçiriyor ve bir ambulans geliyor, götürüyor. Korumaları uzakta Muhammed Yakut'u bekliyor. Ambula gidiyorlar restoranta, yani bir kaynağa göre restoranta gidiyorlar. Muhammed Yakut'u tarif ediyorlar. Garson da diyor ki o burada öldü, ambulans da geldi götürdü. Şimdi bu tezi çürütelim. Eğer siz herhangi bir mekanda, herhangi bir caddede, sokakta, yolda, nerede olursanız olun öldünüz ve bir ambulans geldi. Eğer ambulans sizin olay yerinde öldüğünüzü görürse, ya tamam bu adam ölmüş hadi sedyeye yükleyelim bu adamı götürelim diyemez. Bu bir adli vaka mı? Bu adam öldü mü öldürüldü mü? Bu bir cinayet mi diye o olay adli vakaya döner ve polisler gelir. Polisler gelir, o mekanın olduğu yeri şeritlerle abluka altına alır. Olay yeri inceleme, orada bu adamı ilk daha öldüğü yerde bir inceler, resimleri falan çekilir. Derken bu olay da adli bir vakaya dönüşür. Oraya haberciler gelir. Hiçbir şey yoksa bile polislerin kendi haber şefleri, habercileri oradan görüntü alır. Elimizde böyle bir görüntü var mı? Yok. Muhammed Yakut'un öldüğü mekandan ölüm anına ilişkin bir video var mı? Yok. Bir resim var mı uzaktan çekilmiş? Yok. Mesela Cemil Önal suikastinden bahsedelim Hollanda'da. Cemil Önal öldürüldüğünde e, haberciler uzaktan da olsa şerit çekilmiş o cinayeti inceleyen e, polislere görüntülemişlerdi. Ama Muhammed Yakut'un ölüm mekanında, yani bahsedilen yerde herhangi bir görüntü ya da e, bir e, resmi kaynak yok. Yani Muhammed Yakut'un ölümüne dair şu ana kadar elimizde hiçbir görsel belge, kanıt yok. Sadece bir kişi sosyal medyada Muhammed Yakut'un öldüğünü duyuruyor ve bunun üzerine bir e, haber furyası başlıyor. İşte bazıları diyor kokain ölmüş, kokain çekmiş ölmüş. E, ama çocuğunun beyanına bakarsak, e, kendi evladının beyanına bakarsak babam hayatında içki bile ağzına vurmazdı, kokusundan bile nefret ederdi diyor. Yani Muhammed Yakut öyle içen çeken bir adam değil. Bu kaynak biraz zayıf. Birisi diyor işte Saunaya gitmiş. E, bu sıcakta saunaya gidilir mi? E, Muhammed Yakut'un zaten kalp rahatsızlığı var. Muhammed Yakut kendini zaten kötü hissediyor, iyi hissetmiyor. Bu sıcakta zaten kendi ayağıyla saunaya girmez. Ki saunada da ölmüş olsa Muhammed Yakut, yine benim söylediğim gibi bu olay adli vaka olur. E, ambulans gelir bakar ki Muhammed Yakut ölmüş olay yerinde, mecburen bunu polislere bildirmek zorunda. O mekan, bulunan mekan, yani cesedinin bulunduğu mekan abluk altına alınması lazım. Böyle bir şey var mı? Böyle bir şey de yok. Yani bence şu anda sormanız gereken öldü mü öldürüldü mü sorusu değil. Muhammed Yakut gerçekten öldü mü yaşıyor mu sorusu. Çünkü elle tutulur adamın ölüm anıyla ilgili, e, ölüm mekanıyla ilgili herhangi bir done yok. E, doneler çok zayıf. Neymiş? Garson demiş ki işte ya sizin o aradığınız adam bir saat önce öldü. Onu da geldi ambulans götürdü. Böyle bir şey yok kardeşlerim. Yani ambulans oraya geldi ve ben de ölüyüm. Beni ambulans işte tutun bunun kolundan bacağından bunu götürelim morga koyalım deyip ambulans beni zaten götüremez. Ancak ne olur? Ben olay yerinde kalp krizi geçiririm. Daha yaşam fonksiyonlarım vardır. Ambulans beni alır götürür. Hastanede hayatımı kaybederim. Tamam, bu adli vaka olmaz. Ama garsonun ifadesine göre burada öldü ve götürüldü ifadesi bir kere başlı başınca saçmalık ve yanlış. Yani benim kafama yatmayan yerler var. Bence sormanız gereken yerde yine tekrar edeyim. Öldü mü öldürüldü mü sorusundan önce Muhammed Yakut gerçekten öldü mü? Önce bu sorunun cevabını bulmanız lazım. Çünkü şu ana kadar herhangi bir görsel, yazılı ya da görsel bir kaynak gelmedi. Ben öldüğüne de şu an itibariyle, şu saat itibariyle inanmıyorum.